Evin hanımına bakmıştım ben. Pardon. Ben de niye şaşırıyorsam. Sen zaten bunlara alışkınsın çünkü, değil mi?
Ne istiyorsun Yeşim?
Lale'yi görmeye geldim.
Lale Ayşe ile birlikte parka gitti. Eğer daha sonra arayıp gelirsen boşuna zahmet etmemiş olursun.
Tamam. Sorun değil. Vaktim var, beklerim.
Peki sen bilirsin.
Bence boşuna uğraşıyorsun. Bu eve fazla bağlanma. Sonra ayrılması zor olur.
Beni düşündüğün için sağ ol Yeşim. Ama bir yere gittiğim yok.
Sen öyle san.
Daha fazla seni çekemeyeceğim.
Ben de seni çekemiyorum ama katlanmak zorundayım güzelim. Gerçi az kaldı. Yakında Çınar böyle senin gibi elleri çamurlu, hizmetçi kılıklı birini daha fazla yanında tutmayacak, gönderecek.
Neden böyle davrandığını biliyorum Yeşim. Anlıyorum. O yüzden sana cevap vermeyeceğim.
Neler biliyormuşsun anlatsana. Ben de öğreneyim.
Gerçekten üzülüyorum senin için. Belki başka şartlarda tanışsaydık sevebilirdim bile. Ama şunu anla artık lütfen. Çınar sana geri dönmeyecek. Ve ne yaparsan yap artık eskisi gibi olamazsınız.
Sen her şeyi çok biliyorsun öyle mi? Ama asıl geçici olan sensin hayatım. Çünkü ben Lale'de ne vardım. Çınar kimseyi sevmediği gibi sevdi beni. Kimseye dokunmadığı gibi dokundu bana, anladın mı?
Bunları dinlemek zorunda değilim ben. Sadece sana acıdığım için söylemek istedim.
Sen kimsin bana acıyorsun ya? Sen hiç aynaya baktın mı? Zavallısın sen. Bir hiçsin. Çınar için de bir hiçsin. Bu yüzden geldiğin yere geri döneceksin.
Yeter Yeşim. Biz birbirimizi seviyoruz. Senin de bunu bozmana izin vermeyeceğim.
Dalga mı geçiyorsun ya? Nasıl yani? Şimdi düzmece oyun bir evlilik mi sevgiye dönüştü?
Haklısın. Başta hepsi bir oyundu. Ama dün gece gerçek oldu her şey.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun, böyle bir şey olmadı, bana acı çektirmek için yapıyorsun.
Yeşim yeter. Çık git artık evimden. Senin şımarıklıklarını daha fazla dinleyemeyeceğim. Çık.
Çınar seni hiçbir zaman sevmedi. Sevmeyecek de.
Yapma Yeşim. Artık
Toprak bebeğim.
Yeşim. Yeşim. Yeşim iyi misin?
Toprak bebeğim.
Yeşim dur.
Toprak.
Yeşim.
Toprak bebeğim.
Yeşim dur. Yeşim.
Toprak. Toprak kanıyor. Toprak bir şey yap ne olur.
Yeşim dur. Dur. Kimse yok mu? Yeşim. Yeşim ne olur aç gözünü. Yeşim iyi misin? Yeşim.